On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terki de gör, ta kala bir yar, ta kala bir yar. Of, hay hak! <clears throat> Perde kurdum, ışık yaktım, açıldı Bursa'da bahtım. Gezerken cami yapısında rastladım tuhaf bir adama. Adı Karagöz, hem derbeder. Konuşunca etraf dinler. Uzayıp gidince bu hal, padişah sordu nedir ahval, neden yürümez iş acep? Dendi iki kişidir buna sebep. Duyunca padişah köpürdü, ikimizin başı anında götürüldü. Sağlığımızda bizi bilen biri, Şeyh Alim Küşteri, yaptı deriden suret, işte dediği Karagöz, Hacivat seyret. O gün bugündür mekanımız perde, Türk oyunu bu gökleşti her yerde. Sevgili çocuklar, değerli konuklar, efendim hepinize hoş geldiniz diyorum efendim. Hoş geldiniz. <clears throat> Ah efendim ben bendeniz, ben Hacivat Çelebi amcanız. Kalktım geldim buraya Eyüp Sultan'a. Şuraya bir arkadaşım gelse şöyle güzel güzel konuşsak, tatlı tatlı söylesek. Efendim o söylese ben dinlesem, haddim olmayarak ben deniz söylesem o dinlese. Bizi seyreden arkadaşlarımız da gülseler, eğlenseler. Diyelim iş neymiş? Mevlam işimizi rast getire. Yar bana bir eğlence aman. Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence aman aman. Aa, arkadaşlar o kadar bağırdım çağırdım, Karagöz beni duymuyor, bir tuhaflık var. Bir daha sesleneyim bakayım şuna. Aman bana bir eğlence, yar bana bir eğlence aman aman. Hu!
Hı.
Efendi kapının önüne bir dilenci geldi galiba. Kov da gitsin şu adamı yahu. Bak çocuğu uyuttum uyandıracak.
Aa, bizim Hacı Cavcav gelmiş, Hacı Cavcav.
İyi ya söyle gitsin, çocuk uyuyor.
Hacivat, hadi anacığım babacığım, hadi başka kapıya. Allah versin, Allah versin. Hadi inayet ola, inayet ola. Hadi kış kış kış.
Yar bana bir eğlence aman aman.